Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Hepimiz farkındayız. Hepimiz biliyoruz. Maliyetlerin bu kadar arttığı, kağıt fiyatlarının zirveye gittiği bu dönemde kitaba ulaşmak hepimiz için güçleşti. Peki daha uygun fiyatlı kitaba nasıl ulaşabiliriz? Daha uygun fiyatlı kitap nasıl olabilir? İnanın bunu oturduk, düşündük günlerce, haftalarca ve sizler için çözüm olarak Eko Kitap'la karşınıza geldik. Eko Kitap nedir? Normal kitaptan farkı nedir? Hepsini tek tek anlatacağım ve kitaba artık daha uygun bir şekilde hem ekonomik hem ekolojik bir şekilde ulaşacağız. Hem sizden gelen yorumlarla hem bizzat kendim. Bir kitapçıya gittiğimizde kitap fiyatlarının ne kadar arttığını gördük. Sadece artan kitap fiyatları da değildi. Hani bu fotokopilerde, çıktı makinelerinde kullandığımız A4 top kağıtları var ya, boş kağıtlardan bahsediyorum. Onların bile fiyatlarını gördüğümde şok oldum. O kağıtlar boş dedik. Ya biz bir kere bu işe bir eğitimci olarak girme sebebimiz de eğitimde eşitlik. Herkese aynı kalitede eğitimi ve kitabı ulaştırmaktı. İyi günde de işte böyle zor zamanda da. Herkesin şu an zorlandığı bir dönemde kitaba ulaşmakta ne yapabiliriz dedik. Kitapları nasıl daha uygun hale getirebiliriz dedik ve Eko kitabı tasarladık gerçekten. Yalnız ben sana önce kitap nedir ondan bahsedeceğim. Kitap nedir biliyor musun? Kitap bilgidir. Kitap A4 kağıdıdır. Kitap bilgiyle A4 kağıdının bir emekle bir araya gelmesi. Ya kitap dediğimiz şey bu. Peki kitabı nasıl maliyetini aşağı çekebiliriz? Bilgiyi azaltalım. Asla. Kitaptaki bilgi azaltılır mı? Biz sınava hazırlanıyoruz. Bizim bir hedefimiz var. Bilgiyi azaltamayız. O zaman kağıdı. En büyük maliyeti kitabın kağıttır ve dedik ki kitabı içerisindeki kağıdı nasıl azaltırız? Bir de şundan bahsedelim. Kağıt. Evet, A4 kağıdı. Tamamı yurt dışından ithal olarak geliyor. Ve döviz kurundaki değişiklik sebebiyle kağıt fiyatları aldı başını gitti. Sadece bu da değil halbuki. Dünyada da bir ekolojik dengenin bozulması sebebiyle kağıtta da bir sıkıntı var. Evet, kağıda ulaşmakta da zorlanıyoruz artık. Bu sebeple kitap fiyatları artıyor. O zaman dedik ki kitaptaki kağıt sayısını bilgisine dokunmadan değiştirelim, azaltalım ki böylelikle eko kitabı ortaya çıkartalım. Ben sana şimdi önümdeki iki örnekten bunu ayrıntısıyla anlatmaya çalışacağım. Elimde Problematics Eko kitabı ve Problematik Eko kitabı var ki üzerinde RM logolu, rehber matematik logolu tüm kitaplarımızda eko kitaplar seninle buluşmaya devam edecek. Normal kitapla eko kitap arasında bir fark var mı? Varsa nedir? Ki yok ama tüm ayrıntısıyla gel sana anlatayım. İşte karşında eko kitaplarımız güzel arkadaşım ki sol tarafta Eko Problematics'i, sağ tarafta Eko Problematiği görüyorsun ki bak bir şey daha göstereceğim. Problematics Eko'nun altında normal kendi kitabı var. Hatta boyutlarına şöyle baktığımızda birbirinin tıpkısının aynısı olduğunu görüyorsun. Sağ tarafa geçtim. Sağ tarafta da normal problematiğin üstüne Eko Problematiği koyduğumda bir tık daha bu Eko Problematiğin küçük olduğunu fark etmişindir. Şimdi sana tüm ayrıntıları anlatacağım. Aralarında fark var mı? Ki yok ama yine de tüm ayrıntıları anlatacağım. Kafanda hiçbir soru işareti kalmayacak. Kafandaki bütün soruları cevaplayacağız. Fakat Problematics kitabı ile ilgili söylemek istediğim öncesinde bir şey var.
Normalde problematik kampımızı yaptık. Yakın zamanda bitirdik. Netlerimizi yükseltmeye başladık. Yalnız Problematics de çok daha cix, çok daha zor. Hani X large problem çözer misin diyorsan eğer Problematics kampı da geliyor. Mart'ın ilk haftasında kamp programına kadar her şey hazır. Bunu kenara kaldırıyorum. Kampı bitmiş. Tüm yönüyle değerlendirebileceğim problematik ekosunu sola, sağ tarafa da normal problematik kitabımı yerleştiriyorum. Hani şimdi senin kafanda hangi sorular var onları cevaplayacağız. Öncelikle şuna bakacağız değil mi? Ya hocam bu kitaplar birbirinin tıpkısının aynısı mı? Evet, birbirinin tıpkısının aynısı. İçerik olarak da aynı. Tabii bunu sana göstermem gerekiyor. Sağ taraftaki problematik kitabımızda şöyle kitaba baktığımızda içerisinde 795 adet soru var. Sol taraftaki EKO kitabımızda da birebir aynı soru var. Yani içerisinde hiçbir şekilde bilgi eksilmesi yok güzel arkadaşım. Sağ taraftaki problematik kitabımıza hani cep telefonumuzu elimize aldığımızda ne yapıyorduk? Hemen böyle TAS uygulamamızı açıyor ve çözümleri izleyebiliyorduk. Burada da keza hiçbir değişiklik yok. Sen yine TAS uygulaması üzerinden, ya sen de bir ışığını açma diyorum sana. EKO problematik kitabındaki de tüm soruların çözümlerine kare kodları okutarak sağ taraftaki ulaşabileceksin. Hatta ikisinin de yine dijital kitabı var. Yani kitabın yanında yok mu? Ne var yanında? Hocam sadece cep telefonum var. Ya TAS uygulamasının en güzel yanı kitabın yanında olmasa da kitaba ulaşabiliyorsun. Soruları yanında taşıyabiliyorsun. Okuldasın, açtın TAS uygulamasını, sorularını çözdün. Eve gittin, kitap üzerinde de çözebilir, devam edebilirsin. Peki başka fark var mı diyeceksin. Problematik kitabını açtığımda şöyle içerisinde birinci hamur kağıttan yapıldığını görüyorsun. Hani silgiyle sildiğimizde yırtılmayan kağıt diye tabir ettiğimiz, üstüne çay döktüğünde ama kuruduğunda tekrar kullanabildiğin kağıt diyeyim ben sana, daha akıllıca olacaktır. EKO kitapta da hiçbir fark yok. Yine kullanılan kağıt kalitesi aynı. İkisi de yine birinci hamur kağıda. Hatta kapakları da birebir aynı. İkisi de kuşe kağıda ve sert kapak şeklinde basıldı ve hiçbir fark yok aralarında kapaklarında. Hop, burada araya giriyorum güzel arkadaşım. Sorabileceğim bir soru daha aklıma geldi. Yani hocam biz kitabı elimize aldık da soruları çözeceğiz de aradaki boşluklar ne kadar, mesafeler ne kadar, kitap çok mu sıkışık acaba diye aklına sorular gelmiş olabilir. Videonun en sonunda kitabın sayfalarını dolaştığım bölümü son tarafa ekliyor olacağım ki tam ekran sadece kitabı göreceksin. İstediğin gibi sorular arasındaki boşlukları da görme şansın olacak. Onu video sonunda bekleyeceksin. Şimdi kaldığımız yerden devam. Peki geldim. İçerisinde kampla ilgili bir sıkıntı olur mu? Hocam sen problematik kampını bitirdin. Günlere böldün. Ödevleri yaptın. Burada da aynı şekilde ben takip edebilir miyim? Sıkıntı çıkmasın. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşım. Örneğin sen problematik kitabından sayfa 35'i açtın. 7. soruyu ödev olarak bıraktığımı düşünüyorsun. Ne yapacaksın? EKO problematik kitabında da yine kontrol edeceksin. Sayfa 35'i açacaksın. Açmaya çalışıyorum. 7. soruyu getirmeye çalışıyorum. 7. soru burada. Bakın birbirinin tıpkısının aynısı. Bütün sayfalar birebir aynı. Ya peki hocam sen ne yaptın bu kitapta da bu kitap daha uygun, ekolojik anlamda da ekonomik anlamda da uygun bir kitaba dönüştü dersen işte orada şunu yaptık. 34. ve 35. sayfayı birleştirdik ve tek başına buraya bastık. Yani kitaptaki kağıt sayısını neredeyse yarı yarıya azaltmış olduk böylelikle ki Bu muhteşem bir şey oldu bence. Kitap fiyatlarını da böylelikle aşağıya çektik. Hem de ekonomik anlamda değil sadece, aynı zamanda ekolojik anlamda da. Çünkü dünyada değişen bir iklim krizi, herkes bunun farkında. Ekolojik dengenin bozulduğunun, hatta evde kullandığımız suyun bile hani içerken böyle damlasının bile ne kadar değerli olduğunu biliyoruz ya. İşte kitaplar, kağıtlar, kağıtlar, ağaçlar. Ağaçların ne kadar değerli olduğunu biliyorsun. Ekolojiye de destek olmuş oluyorsun. Sadece ekonomik anlamda değil, ekolojik anlamda da hem faydalı hem de uygun bir kitapla karşına gelmiş oluyorum. Problematik kitabında anlattığım birebir özellikler güzel arkadaşım, Problematik kitabımız içerisinde yine geçerlidir. Hiçbir fark yoktur aralarında diyebilirim. Evet, sana kısaca Eko kitaplarımızla normal kitaplarımız arasındaki farkı anlatmaya çalıştım ki aralarında fark olmadığını sen de gördün. Umarım sizlerin nasıl ki daha önce iyi günde de yanınızda olduysak bundan sonra da zor zamanlarda da eğitim anlamında da her türlü yanınızda olmaya devam edeceğiz diyorum. Eko kitaplarla ilgili sizin düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Yani her şeyin fiyatının değişirken eko kitaplarla biz hem kitap fiyatlarını düşürüp sizin netlerinizi yukarıya çıkarmaya çalışırken sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.
Gönder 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 gelsin, gönder gelsin be hocam. Gönder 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 gelsin, rehber matematiği herkes takip etsin. Gönder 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 gelsin, gönder gelsin be hocam. Gönder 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 gelsin, rehber matematiği herkes takip etsin. Uyku sıfır, motivasyon sonsuz, gençler bizimle oldu korkusuz. Kanka ders çalışalım sonra konuşuruz, seninle elbet bir soruda buluşuruz. Enerji tavan, hadi yola devam. Kitaplar evim, matematik yuvam. Bu sene dersler en büyük kavgam. Yoksa bu soruyu da hocaya mı sorsam? Bilemedim şimdi ne yapmalıyım. En iyisi Mehmet Hoca'ya danışmalıyım. Hemen Rehber Matematik kanalını açmalıyım. Bu kanal ile enerji toplamalıyım. Gönder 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 gelsin, gönder gelsin be hocam. Gönder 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 gelsin, rehber matematiği herkes takip etsin. Parolamız enerji, hadi gençler sinerji. Derse başlayalım, atma emoji. Kaç yıllık polinom burada oldu polişnom. Mehmet Hoca'yla artık her soruyu çözüyorum. Soruları açtık, açılara baktık. Yan yana iki kazık, anlamayana çok yazık. Sorularda bazen kısa yola kaçtık. Matematik bizim için en büyük aşktı. Gönder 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 gelsin, gönder gelsin be hocam. Gönder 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 gelsin, rehber matematiği herkes takip etsin. Gönder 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 gelsin, gönder gelsin be hocam. Gönder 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 gelsin, rehber matematiği herkes takip etsin.
Gönder, gönder.